Yemek yiyelim. Borçlusun bana. Yemek yiyelim.
Kubilay Aka'yla başrolünü paylaştığı Cam Tavanlar dizisi 8. bölümde final yapan Bensu Soral, İstinye'de müdavimi olduğu kuaförde görüntülendi. Güzel oyuncu muhabirleri bekletmemek için dışarı çıkıp röportaj verdi.
Çok naziksiniz. Öncelikle çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Kayda da geçsin, bizi bekletmemek için Bensu Hanım erkenden çıktı dışarı.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Tabii ki.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Ne olsun işte, işimiz, dizimiz bitti.
Evet.
Şimdi böyle artık yeni işlere bakıyoruz, önümüze bakıyoruz.
Bir beklenilenden erken bir tarih oldu herhalde bitmesi için.
Tabii ki yani hani biz de öyle beklemiyorduk.
Evet.
Ama iş bu yani, hiç belli olmuyor biliyorsunuz reytingler, sonucun ne olacağı falan.
Evet.
Böyleymiş, buraya kadarmış bu dizinin ömrü.
Aslında partnerinizle beraber de çok güzel bir ekran enerjisi, sinerjisi yakalamıştınız. Yani güzel bir görüntü vardı.
Teşekkür ederiz. Valla biz de çok mutluyduk, ekiple çok mutluyduk, eğleniyorduk. Güzel bir setti yani, bayağı mutluyduk. Ama kısmet bu işler, iş sonuçta.
Güzel oyuncu saçlarını hiç boyatmadığını söyledi.
Küçüklüğümden beri saçım hep aynı, hep böyle.
Sizin doğal galiba değil mi saçınız?
Doğal, boya da yok. Duş alıp çıktım, düz, ben dalgalı saç seviyorum ama normali dümdüz böyle.
Az önce beklerken onu konuşuyorduk. Acaba sadece fön çektirdi, hani dedikodu mu yapıyorlar?
Evet, ya dizilerde şey yapıyoruz, saçlarım hep fönlü gibi böyle dümdüz olduğu için doğal görünmesi için dalga yapıyorlar saçıma ki hani kendi dalgası gibi.
Evet.
Çünkü böyle fönlü bir kız gibi oluyor. Değil aslında düz.
Kuaförleri çok zorlamıyorsunuz diye düşünüyorum o zaman.
Yani bilmiyorum, değişebiliyor.
Bensu Soral ekrana eskisi gibi ara vermeyeceğini anlattı.
Valla tatil planı şimdilik yok ama herhalde şu anki düşüncem yani hani bu kadar artık ekrana hani veda etmeyeceğim o kadar.
Evet.
Muhtemelen yeni bir işe hani uygun bir şey olursa böyle içime sinen girmek istiyorum aslında. O yüzden şimdilik tatil planı da yok. Zaten şu olaylar falan böyle beni iyice herkes gibi gerdi ve aynen yordu ve hani şu an öyle bir şey düşünmüyorum.
Hepimiz çok yordu.
Şimdilik böyle çok yoğun bir sette öyle arkadaşlarımla vakit geçiriyorum aslında. Biraz dinleniyorum şu anda.
Peki çok kısa oldu ama hani yeni işler gelmeye başladı mı, yeni projeler?
Evet, baktığım işler var şu anda.
Hoşunuza giden bir şey. <laughs>
Var gibi şeyler de var ama tabii ki belli olmaz.
Anladım. Daha net bir şey yok ama sıcak olduğunuz için.
Bizim işleri biliyorsunuz yani. Çok güzel işler var içinde. Hayırlısı. Belki olmaz, belki yine yıllarca yapmam içime sinmez ama kısmet yani. Aslında istiyorum sadece şu anda.
Soral, biri bitmeden diğeri başlayan orman yangınlarına çok üzüldüğünü ifade etti.
Çok üzülüyorum. Çok çok üzülüyorum gerçekten. Yani yani bir şey bitmeden başka bir şey başlıyor gibi geliyor bana. Sürekli bir olaylar oluyor. Umarım bir yerde son bulur artık yani. O kadar üzülüyorum ki orada yaşayan insanlara, canlılara, ülkemize, coğrafyamıza. Tabii ki yani diyecek bir şey yok. Çok üzücü.
Ünlü oyuncu dizi çekimleri devam ederken eşi iş insanı Hakan Baş'la pek görüşemediklerini belirtti.
O da iyi, o da bildiğiniz gibi. Çalışmaya devam, o da kendi işinde.
Peki bu süreçte hani çalışırken genelde o İstanbul oluyor diye biliyorum ben ama böyle set dönemleri olduğu zaman hani özlem duyumu oluyor mu?
Evet.
Çok vakit geçiremiyorsunuz diye biliyorum.
Vallahi evet, çok vakit geçiremiyorduk. Ben de çok yoğun çalışıyorum ama zaten normalde o da çok yoğun çalıştığı için yani çok da bir fark olmadı gibi. Ama uzak bir yerde setim olduğunda genelde o götürüyordu da hani en azından yolda görelim <laughs> birbirimizi diye.
Evet.
Öyle geçti yani set süreci.
Ama zaten alışığız tabii, bizim işler böyle.
Çocukları çok sevdiğini vurgulayan 30 yaşındaki Bensu Soral, anne olmaya ise korktuğunu sözlerine ekledi.
Kariyer planı üzerine konuşuyoruz. Hani belki aileyi de böyle genişletme gibi planlarınız vardır.
Ya ben çok seviyorum çocuk ama işte bilmiyorum ne kadar doğru da ya ülkemiz de bu haldeyken çocuk doğurmak şu an bilmiyorum, ben korkuyorum yani bu ülkeye şu an hani ne olacağı belli değil. Al bak böyle bir dünya.
Belki planlı değil ama sonuçta genç bir anne adayı olarak görebilirim siz diye düşünüyorum şu anda.
Tabii canım yani tabii ki ben çok seviyorum çocuk çünkü yani inşallah kısmetse olur.
Evet. Bu olaylar korkutuyor diyorsunuz çocuk sahibi olmak.
Hayırlısı. Yani hani tabii ki korkuyorum hani bu dünyaya çocuk getirmek ne kadar doğru ama tabii ki çocuk çok güzel bir şey yani. Ama şimdilik yok planda.
Olsaydınız da acaba nasıl bir anne olurdunuz onu merak ettim ben şu an.
<chuckles> Ya bence çok iyi bir anne olurdum çünkü çok anaç bir insanım. Ya evdeki hayvanlarıma bile yani bebek gibi bakıyorum. Onun için bence çocuğuma da çok iyi bakarım olursa. Ama şimdilik yok. <chuckles> Yanlış anlamayın.
Ben bizi kırmadığınız için pardon. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Çok sağ olun.
Ne demek? Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.